Kolaylıklar dileyerek bereketli bir sözün temennisiyle yine e, Abdullah Bey'in örtü altı e, ortamında avokado yetiştiriciliğiyle ilgili belki de Akdeniz bölgesindeki nadir birkaç tane seradan bir tanesi. Şu ana kadar bir yıldır sahadayız. E, ilk defa örtü altında avokado yetiştiriciliğiyle ilgili bu kadar başarılı, bu kadar örnek olabilecek bir e, ne diyelim modeli gördük. Sırta dikim, damla sulama sistemi e, ve en önemlisi de meyveciliğe riayet edilen bir yapı. E, zayıf anaç, düzeltiyorum, özür diliyorum. Kuvvetli anaç, zayıf gelişen bir çeşit ve zayıf geliştiği için de makasla Abdullah Hocam sürekli bitkiyi baskılıyor ve bir yere kıpırdatmıyor. Abdullah Hocam, niye böyle bir şeyi tercih ettin? Niye bu anacı tercih ettin? Bitkiler gelişmiyor. Anacın kuvvetli, çeşit de kuvvetli olsaydı hocam bu başarılı sonuç elde edilemezdi.
Dikey gitmesini, yana gitmemesini çok ağaç, çok verim.
Çok ağaç, çok verim. Ama makasla bitkiyi hep kontrol ediyorsun.
Hep kontrol ediyorum.
Sağa sola gitme arkadaş, e, gideceksen yukarıya, o da mahya yüksekliğine kadar.
dört metreden yukarı o da gitmeyecek.
Gitmeyecek, büyümeyi lideri kontrol altına alacaksın.
Tabii.
Dur arkadaş diyeceksin.
Benim gözetimim altında olacak.
Kontrol senin altında.
Tabii.
Yani avokado orman bitkisi gibi ya da süs bitkisi gibi saldım çayra mevlam gayra değil.
Hayır, hayır.
Makası seviyor mu sizce avokado?
Çok güzel sever.
Hocam sen on numarasın ya. Yaşar mısın hocam? Bak bakar mısın? Kuvvetli bir anaç, zayıf gelişen bir yapı. Çok da güzel bir bahçe.
Bir soru hocam, burada daha net görürsün.
Burada da tüm anaçlar öyle.
Anaçlar maşallah.
Anaçlar aynı. İşte anaç bu yüzden çok önemli. Üzerine aşılanan çeşidin gelişme kuvvetini etki ediyor ve Abdullah Bey'in işini kolaylaştırıyor. Abdullah Bey makasla bitkiyi kontrol altına alabiliyor. Ama anacın kuvvetli, çeşit de kuvvetli olsaydı hocam yapamazdınız bunu.
Olmazdı.
Makas ne yaparsanız yapın yapamazdınız.
Bildiği yere gider.
Bildiği yere gidiyordu. Aynen kontrolden çıkıyordu. Abdullah Bey çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Sağ ol. Sağ ol.